Sayın seyirciler, genç erkekler futbol salon müsabakalarına devam ediliyor. Bugün Kurtdereli Spor Salonu'nda oynanan maçlarda Susurluk Lisesi, Bandırma Şehit Mehmet Gönenç Lisesi'ni 4-1 yendi. Maç sonunda futbolcular şu açıklamalarda bulundu.
Arkadaşlar hep beraber çok iyi hazırlandık maça. Ne bileyim, takımı iyiydi yani. Karşı takım da Bandırma ekibiydi bu sefer. Balıkesir ekibi değil, daha iyi hazırlanmışlar. Çok çekişmeliydi. Belki onların lehine de olabilirdi. Ama ne bileyim, aldık maçı yani. Sevinçliyiz.
Ya bizim için güzel maçtı, iyi oynadık. Zorladık, zorlandık biraz tabii ama sonuçta kazanmasını bildik. Buradan Batuhan Karataş'a selamlarımı gönderiyorum.
Bugün rakip biraz daha iyiydi yani. Finale yaklaştıkça rakipler de daha iyi olmaya başlıyor. Biz de çalışıyoruz. Yani her maça biz final havasıyla çıkmaya gene devam ediyoruz. Bir de ben buradan babama çok selam yollamak istiyorum. Teşekkürler.
Ya bugün bir gol yedik. Güzel maçtı ama zorluydu. Ya diyecek bir şey yok. Şampiyonluğa ilerlemeye gidiyoruz. İnşallah hayırlısıyla şampiyon olacağız.
Gün geçtikçe takımlar daha çok güçlenmeye başladı. Rakiplerimiz zorlanıyor. Ama biz de tabii çalışıyoruz. Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Bizim için iyisi oluyor böyle. İnşallah kupayı alacağız. <laughs>